Öğrenci olduğunuz sürece soru sorma hakkına sahip bir ayet mi var 4 yılda okulu bitireceksiniz diye. Gezmek sizin bir işinizdir, unutmayın. Mimarlar olarak başkalarının paralarını kullanıp kendi hayallerimizi gerçekleştiriyoruz.
Hoş geldiniz Emrah Bey. Yeni bir video ile karşınızdayız. Takipçilerden gelen soruları size yönlendireceğim. İsterseniz başlayalım. Bir önceki videoda dünyayı gezmenin meslek hayatına kazandırdığı artılardan bahsetmiştiniz. Fakat pek çok arkadaşımız yurt dışına gitmeyi bırakın, Türkiye'de başka bir şehre gitmeye parası yok. Onlara bu konuda nasıl bir tavsiyede bulunursunuz?
Yeter ki isteyin. İstedikten sonra hepsinin bir yöntemi vardır. Ben size şu kadarını söyleyeyim. Ben üniversiteye 2001 yılında girdim ve 2005 yılında mezun oldum. Bizim zamanımızda, yani bundan yaklaşık 20 yıl önce çok daha zordu bir yere gidebilmek. Eğer o dönemlerde bizler başardıysanız bugünkü teknoloji ve kolaylıkla siz çok daha rahat başarabilirsiniz. Mesela biz nasıl başarmıştık? Avrupa Birliği'nin gençlik projeleri vardı oluşturmuş olduğu. Bu projelere katılmıştık. Gönüllülük çalışmaları gerçekleştiriyorduk. Çeşitli sivil toplum kuruluşlarının içerisinde yer alıyorduk. Ve bunlarla birlikte yurt içinde ve yurt dışında organizasyonlar yapıyorduk. Bu arada şunu söyleyeyim. Her bir mimar çok iyi bir sosyal girişimci olmak zorunda. Siz yapmış olduğunuz işi her zaman olarak diğer insanlarla paylaşmanız gerekiyor ki değerinizi anlatabilirsiniz. Bu bir anekdot olarak aklınızda kalsın. Biz o dönemde çeşitli sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte projeler gerçekleştirdik. Yurt içinde Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de ve çeşitli vilayetlerde projeler yaptık. Daha sonrasında yurt dışındaki projelere katıldık. Ve bu projelerin konaklamanın tamamı, yol parasının %70'i, yeme içmeye kadar hepsini ulusal ajans karşılıyordu ve çeşitli projeler yapılıyordu. Siz de üniversitenizin kulüplerinize gittiğinizde kulüplerde bu tarz aktiviteler olduğunu görebilirsiniz. Devamında şunları gerçekleştirebilirsiniz. Mesela her üniversitede artık Erasmus var. Erasmus üniversiteler arası değişim programı. Bu değişim programı ile birlikte siz yurt dışında kendi bölümünüzle ilgili başka bir üniversiteye gidebilirsiniz. Oralarda çalışmalara katılabilirsiniz. Oralarda sizin harcırağınız, yemeniz, yol paranıza kadar pek çok şey karşılanıyor. Ve eğer mimar olacaksanız harcamaktan korkmayacaksınız. Çünkü harcadığınız her bir lira işin sonunda size tecrübe ve kazanç olarak geri dönecektir. Bu anlamda bugün eğer gidip kafeteryada yemek yiyecek paranız varsa, bugün eğer gidip üzerinize bir elbise alacak paranız varsa o paraları biriktirip çok kolay bir şekilde yurt dışında veya yurt dışında çeşitli yerlere gidebilirsiniz. Başka bir anekdot daha söyleyeyim size. Mesela bu yurt dışında turlar gerçekleştiriliyor. Bundan yaklaşık 3 yıl önce bir tura katılmıştım, deneme amaçlı. Sadece 299 euroya yurt dışında 5-6 ülke gezebiliyordunuz. Ve burada uçak parasını karşılıyorlar, konaklama karşılıyorlar ve otobüsü karşılıyorlar. Siz orada sadece ekstra yemek ve ekstra turların parasını ödüyorsunuz. Yani aslında düşündüğünüz kadar pahalı değil bunlar. Sadece Nereye bakmanız gerektiğini ve nasıl yapmanız gerektiğini araştırdığınızda sivil toplum kuruluşlarıyla, turlarla ve Erasmus'la okulla birlikte yurt dışındaki gezilere katılabilir. Buralarda hem eğitim yaşamınızı bir üst noktaya çıkarabileceğiniz tecrübe edinebilirsiniz. Hem de daha büyük projeler için kendinizi şimdiden hazırlayabilirsiniz.
Bazı okullarda kredi denkliği olmadığı için Erasmus yapıldığında okulları otomatik olarak uzuyor. Sizce okulları uzatmaları sorun yaratmaz mı?
Neden yaratsın? Yani bir ayet mi var 4 yılda okulu bitireceksiniz diye? Arkadaşlar siz öğrenciyken soru sorma hakkına sahipsiniz. Mezun olduğunuz gün diploma elinize geçtiği zaman o işi yapabilecek seviyede olduğunuzu gösterir. Ama maalesef pek çoğumuz üniversiteden mezun olduğumuzda okuduğumuz bölümle ilgili yeterince bilgiye sahip değiliz. Ve sen öğrenciyken bir ustaya, bir işverene, herhangi birine, bir hoca soru sorduğunda bunu öğrencisinde cevabını çok rahat alabilirsin. Ama yarın öbür gün mezun olduktan sonra soru sorduğunda, mesela kendi mesleğimden söyleyeyim, sen mimar değil misin, bunu nasıl bilmiyorsun sorusuyla karşılaşacaksınız. Ya da gittiğiniz zaman bir ruhsat nasıl alınır? Bunu okulda çok fazla göstermiyorlar. Bunu siz nerede öğreneceksiniz? Öğrenci olduğunuz sürece soru sorma hakkına sahipsiniz. Ve kaç kere öğrenci olacaksınız hayatınızda, bunu da düşünün. Yani ben 22 yaşındayım, 21 yaşındayım, 20 yıldır okuyorum diyebilirsiniz. Ama önünüzde bir 50 yıl daha var. Asıl yaşamınızı sürdüreceğiniz. Bu 50 yıl boyunca ne yapacaksınız? Bir yıl daha fazla okul uzatın ama boş uzatmayın tabii ki. Bir şeyler öğrenecek şekilde. Bir yıl daha fazla okulunuzu uzatın. Bir yıl daha fazla tecrübe edinin. 2 yıl daha fazla tecrübe edinin. Ondan sonra mezun olursunuz. Yani mezun olmak için acele etmenize gerek yok. Acele edeceğiniz şey zamanınız varken fırsatları kaçırmamak.
Öğrenci arkadaşlar okurken de çalışmalılar mı yoksa gezmeliler mi?
Eğer tasarımla ilgili bir bölüm okuyorsan sürekli gezmelisiniz. Gezin arkadaşlar. Gezmekten korkmayın. Çünkü oturarak bizim mesleğimizde bir şey öğrenemezsiniz. Farklı malzemeleri görerek, farklı mekanları görerek, farklı yerleri görerek, farklı insanlar tanıyarak, farklı eşyalara dokunarak öğrenirsiniz. Onun için gezmelisiniz. Okurken özellikle daha fazla gezmelisiniz. Zaten çalışmaya çokça vaktiniz olacağı için ileride okuduğunuz sürece gezin. Ha bunu yaparken tabii ki kendinizi geliştirebileceğiniz yerler bulursanız staj anlamında ya da diğer anlamlarda çalışabilirsiniz. Bu da size ek bir bilgi katacaktır. Ama hem okurken hem mezun olduktan sonra hayatınızın belli bölümlerini gezmeye ayırın. Ve bunu yaptığınız sürece özellikle tasarımla ilgili yaptığınız işlerde kazanacağınızı göreceksiniz. Gezmek sizin bir işinizdir, unutmayın.
Anlattıklarınız yeni mezun arkadaşlara çok faydası olacağını düşünüyorum. Her bir mimarın hedefi olması lazım. Sizce hedef kariyer mi, para mı?
Hedef bence kariyer. Çünkü kariyer olduğu zaman para da geliyor. Arkadaşlar bizim meslekteki bir özellik şudur. Biz mimarlar olarak başkalarının paralarını kullanıp kendi hayallerimizi gerçekleştiriyoruz. Bazıları ki ya olur mu öyle şey? Olur. Pek çok gelen müşteri bize Emrah Bey ben bir villa istiyorum. Ne istiyorsun? Altta 3 tane odası olsun, bir salonu olsun, üstte de 4 tane odası olsun, geniş balkonu olsun, modern olsun yeter diyor. Bunu herkes söylüyor. İnternete girin 5000 tane böyle örnek bulursunuz. Ama sizin hayal gücünüz orada ortaya çıkıyor ve işte o detayları siz çıkartıyorsunuz. Yani iç örgütlenmesi nasıl olacak, cephesi nasıl olacak, projenin bitimi nasıl olacak? İşin sonunda da insanlar kim bu evin sahibi diye sormuyor. Kim bu işin mimarı diye soruyor. Ve siz aslında her yaptığınız işte kendi reklamınızı oluşturuyorsunuz. Onun için kariyer yapmanız burada para kazanmaktan daha önemli. Zaten kariyer yaptığınızda, isminiz duyulduğunda, güzel projelere imza attığınızda insanlar size gelmeye başlayacak. İnsanlar size geldikçe de sizin projelere verdiğiniz ücretler artacak ve daha üst noktalara çıkacaksınız. Tabii ki bunun demesi kolay diyebilirsiniz ama hiçbir şekilde unutmayın ki bir mimar, iyi bir mimar 40 yaşından önce çok olmuyor. Yani meslekte minimum 15-20 yıl harcayacaksınız ki bu deneyimleri elde edin, bu kazanımları yapın, arkanızda örnek gösterebileceğiniz projeler olsun, ondan sonra para kazanmaya başlayın. Yani genelde mimarlar 40'ından sonra kazanmaya başlarlar.
Emrah Bey, tüm bize bu anlattıklarınızla ilgili bir hikayeniz var mı?
Artık klasikleşen bu hikayelere devam etmek istiyorum. Zamanla ilgili şöyle bir hikayem var. İkinci Dünya Savaşı sırasında pek çok ülke savaşın içerisindeyken bazı ülkelerde tenkitler oluşmaya başlamış. Özellikle işlerin yavaş gittiğine dair pek çok sorular soruluyormuş. Bu tenkitlere maruz kalan bir subay şöyle bir cevap vermiş. Demiş ki, bugün dünyanın en iyi hastaneleri bizde. En iyi doktorları bizde. En iyi anestezi uzmanları bizde. En iyi çocuk doktorları bizde. En iyi bakım evleri bizde. En iyi ilaçları bizde. Ama maalesef hala bir çocuğun doğması için 9 ay beklemek zorundayız. Yani siz dünyanın en yetenekli, en başarılı, en iyi mimarı olduğunuz ya da tasarımcısı olduğunu iddia edebilirsiniz. Ama bir meyvenin olgunlaşması için zamana ihtiyacınız vardır. Onun için yılmadan, bugünden yarına değil, bugünden geleceğe bir plan yaparak en iyisi için durmadan çalışmanız gerekir. Çünkü sizin rakibiniz sınıf arkadaşınız, kapı komşunuz, arkadaşlarınız, çevrenizdekiler değil, dünyanın diğer ucundakilerdir. Ve onlarla da yarışabilmeniz için bilgiyi çok iyi hakim olmanız gerekiyor. Ve buna göre en iyi yapmak için çalışmanız gerekiyor.